İstanbul'da artan koronavirüs vakaları yeni tedbirleri gündeme getirdi. Toplu ulaşımda temas oranını en aza indirmek için kademeli mesai üzerinde duruluyor. Dört gruba ayrılması planlanan kademeli mesai özel sektörü de kapsayacak.
Kalabalık mı metrobüsler?
Çok kalabalık.
Var, ayakta bayağı var. Hala ayakta yolcu taşınıyor.
Evet. Çok kalabalık hocam. Yani hava alınmıyor kolay kolay.
Ana baba günü şöyle.
Metrobüsler ve otobüsler hala kalabalık. Dip dibe yolculuk devam ediyor.
Tıklım tıklım ana baba günü, millet birbirini yiyor.
Koronavirüs salgınında günlük vaka sayılarının bin beş yüzün üzerine çıkmasıyla birlikte yeni tedbirler uygulanmaya başlandı. Temasın en az seviyeye indirilmesi için toplu ulaşıma yolcu kısıtlaması getirildi. Ancak buna rağmen metrobüslerdeki yoğunluk azalmadı. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde duraklardaki manzara endişelendirdi. Ankara'dan sonra İstanbul'da da çözüm olarak mesai saatlerinin değişmesi için düzenlemeye gidildi. Sizce mesai saatleri değişirse bu manzara değişir mi?
Mutlaka tabii ki değişir.
Yoğunluk azalır mı mesai saatleri değişirse?
Azalır.
Ya, muhtemelen azalır.
İstanbul Valiliği koronavirüs tedbirleri kapsamında toplu ulaşımdaki yoğunluğu azaltmak için harekete geçti. Ankara'daki kademelendirilmiş mesai uygulaması İstanbul için de gündeme geldi.
Aynı yol, aynı ulaşım araçlarını en verimli ama sağlığımızla ilgili bize sıkıntı yaratmayacak şekilde nasıl kullanacaksak bunun üzerinde duruyor ve yakın zamanda sizler aracılığıyla İstanbul'umuza bunu paylaşacağız.
Pik saatlerde yolculuğun neredeyse yüzde onu gerçekleşiyor. elli bin sabah sekiz dokuzda, akşam beşte ve altıda elli bin elli beş bin gerçekleşiyor. İşte bizim bu mesai kademelendirmedeki amaç bu pik saatteki yolculuk sayısını azaltmak.
Uyarsa değişsin yani, iyi olur. İnsan sağlığı önemli yani. Hasta olduktan sonra ne anlamı var çalışmanın?
Olması gereken de böyle bir düzenlemeler şart yani şu şekilde. Yoksa bu pandemi dönemini atlatmamız zor.
Bilmiyorum ama azalmaz. Bu kimse dinlemez bunu. Her türlü bir şeyle, dalaverayla hallederler herkes işini.
Yine herkes aynı saatte mi gider diyorsun?
Vallahi gider.
Herkes farklı saatlerde işe giderse yoğunluk azalır mı sizce?
Tabii ki azalır. Yani daha rahat olur.
Çok iyi olur. Yani vatandaş en azından sağlık sorununu ortadan kaldırmış olur.
Kalabalık azalsa da tedbir ve önlem alınmıyor diyorsun.
Mümkün değil. Yani bak siz de görüyorsunuz. Girin metrobüslere bakın siz. Kaçını ikaz ettim. Hepsi bana tepki gösterdi. Neredeyse beni dövmeye kalktılar.
Mesai saatleri için yedi on dört, sekiz on beş, dokuz on altı, on on yedi olmak üzere dört farklı zaman dilimi belirlendi. Düzenleme özel sektörü de kapsayacak.
Dört gruba ayırsak sabah yedi, De başlayan bir mesaimiz olsa, sekizde başlayan bir grup, dokuzda başlayan, onda başlayan. Bu rakamlar en az bu elli bin, elli beş binlik rakamlar yirmi binlere düşer.
Eğer insanlar uyarsa, şirketler de buna riayet gösterirse, buna göre kurgularlarsa olur.
Uygulamayla birlikte toplu ulaşımda temas oranı en aza inecek. Bu sayede sosyal mesafe ayarlanacak, risk azalacak.
Bu işi ciddi anlamda ele alırlarsa vaka sayıları da azalacak, daha iyiye gidecek diye düşünüyorum.